Merhaba cicişler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, bugün yine video vakti. Bugün size Haziran ayında bitirdiğim ürünleri göstereceğim. Bayağı bir ürün var arkadaşlar. O yüzden hemen başlıyorum çünkü dışarıdayım. Ee, insanlar bana gülmeden videoyu bitirmek istiyorum. Evet, e, Eldor'un benim kullandığım şampuanı biliyorsunuz. Ben bu şampuanı çok seviyorum ve hiçbir zaman vazgeçmeyi düşünmüyorum. Yani. Ee, sonra Avon'un e, leyla, leylaklı bir e, duş jeli. Yani banyo köpüğü çok güzeldi arkadaşlar. Bunu size tavsiye ediyorum. Bu bin mililitre bir ürün. Leylak sevenler için harika. Ben o insanlardanım. Sonra bir paket ıslak mendil var arkadaşlar. Bunlar bebekler için olanlardan. Bunlar e, sanırım Türkiye'de de var. Çünkü şurada ıslak mendil bebek havlusu yazıyor Türkçe yani. O yüzden düşünüyorum ki bunlardan Türkiye'de de var. Bunları çok sevdim. Yani. Sonra bu Eldor'un saç kremiyle devam edelim. Onlar set oluyor aslında. Çok güzel. Biz bunları ayrıca çok seviyoruz. Sonra bir paket e, yüz temizleme pamuğu yani. E, şöyle bunlar e, yuvarlak disk pamuklardan. Bunları çok seviyoruz. Clinique markasının evde bunları kullanıyoruz. Şöyle bir intim jeli arkadaşlar. Bu intim jelini hiç sevmedim. E, yani bundan bir daha alacağımı sanmıyorum. Ay düşüyor ya. E, sonra bir e, üçü bir arada yüz temizleme jeli, kremi ve toniği olan e, şöyle bir tane ürün var arkadaşlar elimde. Bunu aslında sevdiğim ama favorim yeşil çaylı olanı. Yani sonra paket e, klasik günlük ped. Bunları çok seviyorum arkadaşlar. Bunları size tavsiye ediyorum. Bulgaristan'da bunlar çok meşhur. E, Colgate'in şöyle bir tane diş macunu arkadaşlar. Harika. Bunu size tavsiye ediyorum. Sonra arkadaşlar Avon Advantage'in bir tane saç spreyi var elimde. Bu da çok güzel. Bunu da size tavsiye ediyorum. Sonra bir paket kuru mendil. Bunları sevmedim. Kokusuzdular. O yüzden onlardan şikayetçiyim. Sonra bir tane e, Avon'un şöyle bir e, koltuk altı rolonu. Bunu ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz. Fazla konuşmuyorum.
Bu çok ürün bitmiş. Ee, sonra Avon'un yine bir e, güllü yüz kremi. Aslında bunun kokusu çok güzel ama etkisini sevmedim. Çok uzun zamandır bende. E, o yüzden bundan da alacağımı sanmıyorum. Çünkü sevmedim. Sonra yine bir e, duş ürünü arkadaşlar. Avon'un duş jeli e, kayısılı olanı. Bunu son Avon alışverişimde göstermiştim. Gerçekten bayıla bayıla kullandım arkadaşlar. Bunu bir denemenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel yaz kokuyor. Yani harika arkadaşlar. Tek kelimeyle söyleyeyim. Sonra arkadaşlar Avon'un bir e, miseler suyu var. Ben bunu çok sevdim. Kız kardeşimle bunu beraber kullanıyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir ürün. E, ürünler de bitmeyi bilmedi arkadaşlar yani. E, bir paket Clever'ın, şöyle göstereyim. Bir paket günlük, e, günlük <laughs> diyorum ya, bir paket pedi normal ped. Bunlar da harikaydı arkadaşlar. Sonra yine bir diş macunu. Şöyle arkadaşlar, bu çok güzel bir diş macunu bu arada. E, sonra annem bitirdiği vücut spreyi Jasmine Lola. Harika arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Ay düşüyor. E, Avon'un bildiğiniz üzere e, ben bu maskeyi kullanıyordum. Bu artık elimdeki son yedeğimdi. Havuçlu maskem de bitti. Sonra arkadaşlar babamın bitirdiği bir parfüm. O bunu sevmedi çünkü kokusu çok ağır ve tatlımsı bir koku. Bunu onun görüşüne göre bir daha almayacak arkadaşlar. Ama ağır kokular sevenler için olabilir. Ee, bir, bir paket e, renkli olan markanın e, ıslak mendili. Çok konuşmuyorum arkadaşlar. Annemin bitirdiği bir e, Little Black Dress adlı parfümün parfüm. Annem bunu sevmedi. O kardeşi seviyor. Sonra benim bitirdiğim Lux adlı bir parfüm. Ben bunu çok sevdim arkadaşlar. Kusura bakmayın, çok uzadı biliyorum. Of, dağıtıyorum kendime. Ee, bir tane vücut spreyi Plan- Planet Spa'nın çok sevdim ve tekrar almayı düşünüyorum. Sonra aşkım, her şeyim olan, parfüm aşkım olan püsküllü Avon'un parfümü bitti arkadaşlar. Bunu çok seviyorum. Benim parfüm koleksiyonumda her zaman yer alacak olan bir parfüm arkadaşlar. Sonra e, bir paket şöyle günlük pet arkadaşlar. Bunları sevmedim. Bir daha alacağımı sanmıyorum. Ve başka ne kalmış? Evet, ve babamın bitirdiği bir parfüm bana hediyeydi. Almanya'dan arkadaşlar. Bilmiyorum, gördüğüm bir şey söylemedi bana. Yani bu kadar. Evet arkadaşlar, benim bitenlerim bu kadar. Size söylemek istiyorum. Bir abone sonra çekiliş başlıyor. Haydi kanalıma abone olun. Haydi çekilişi bekleyin. Hoşçakalın. Sizi seviyorum. Bay bay.